Hepinize merhaba. Bugün bir kelimesinin 5 dakikada yazımını öğreniyoruz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, bir kelimesi günlük hayatta sıklıkla kullandığımız bir kelime. Bir şeylerin yanında da böyle yandaş olarak da çok kullanıyoruz. Ve ÖSYM, KPSS, LGS, YGS sınavı hazırlayan kim olursa olsun, sınavın adı ne olursa olsun, sınavlarda da kendisi soru getirmezse şıklarda mutlaka bir iki tane bu nasıl yazılıyordu acaba ya dediğiniz bir kelimesi var. Mesela birçok, mesela bir an, mesela biraz, birkaç. Bunlarla ilgili temel kuralımız şu. Bir kelimesi eğer rakamsal ifade ise ayrı yazılır. Bu ne demek? Mesela bir gol ayrı. 1 lira ayrı. Bir yıl o da ayrı. Bakın düşünmeden aslında bunları tak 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 ayrı yazıyorsunuz. Neden? Çünkü rakamsal ifade olduğunun farkındasınız. Bir yıl, bir tane yıl. Bir gol, bir tane gol. 1 lira, bir tane lira. Bunların hepsini ayrı yazıyoruz çünkü bunlar rakamsal ifade. Bir kelimesi rakamsal ifade ise ayrı yazılır, değilse bitişik yazılır. Örneklere bakalım. Özellikle sıklıkla soru getirenlerin yanına yıldız koyacağım. Lütfen PDF'ini almayı unutmayın aşağıda. Bir an kelimesi bitişik yazıldığında güzel duruyor. Biliyorum, size katılıyorum ama ayrı yazılır. Çünkü bir an kelimesinin aslında bir yıl, bir dakika, bir saatten hiçbir farkı yok. Yani bir tane an, bir tane gün gibi düşünün. Hatta korsan bir yöntem ama bir tane bıdı bıdı, bir tane hödö hödö diyebiliyorsanız eğer ayrı yazarsınız. Bunu da unutmayın. Ama korsan bir yöntem, çok da güven olmaz. Bir ara seni sordular, bir bakıma, bir başına gibi kelimeler burada yazılı. Ben önemli olanlarını size işaretliyorum. Bir an, bir takım, bir şey. Hatırlayalım. Türkçe'de her şey ayrı yazılırdı. Birebir gibi kelimeler bizim için önemli. Neden? Şimdi birebir kelimesinin önemli olmasının nedeni birebir kelimesinin farklı bir yazımının daha olması. Hemen bir ondan konuşalım. Bu krem kırışıklıklara birebir dediğinizde etkili anlamında kullandığınızda bitişik yazıyoruz. Neden? Çünkü rakamsal ifade değil, birebir etkili. Ama birebir maç yaptık, birebir ders çalıştık, birebir ölçüde un ve kakaoyu karıştırdık dediğinizde, ölçü anlamında kullandığınızda ya da teke tek anlamında kullandığınızda rakamsal ifadeyi koruyor. Bu yüzden de ayrı yazılıyor. Bu ilk uyarımdı. Diğer uyarım, Bir takım kelimesinin de maalesef iki farklı yazımı var. Bir takım elbise aldım, bir takım porselen aldım dediğinizde rakamsal ifade ayrı. Bir takım insanlar beni sinir ediyorlar dediğinizde belgisiz sözcük olarak kullandığınızda bir takım, yani rakam değil. O yüzden onu bitişik yazacaksınız. Bu maddeyi de unutmayın lütfen ve bitişik yazılanların devamına bakalım. Çok soru getirir birkaç, çok soru getirir birçok, bir az ve birdenbire. Birbiri ardına sıralanan sıra dağlar falan şeklinde kullanımlarda birçok, biraz, birkaç, bunları özellikle bilmenizi istiyorum. Çünkü bir tane az, bir tane çok, bir tane kaç değil. Rakamsal ifade artık ortalıkta yok. O yüzden de bitişik yazdık. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. Günlük hayatta aklınızda tutmanız gereken ya da kolaylıkla yazdığınız bir tanesini aklınızda tutun. Bir golü mesela kolaylıkla ayrı yazıyorsunuz. Bunu aklınızda tutun ve rakamsal ifadeyi unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.